Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte efsane bir hapishaneden kaçma videosuna karşınızdayım. Fark ettiğiniz üzere şu an baktığınız zaman toplam bin dolarım ve on altı bin beş yüz tane tuvalet kağıdım var. Bunun nasıl olduğunu videonun ilerleyen kısmında anlatacağım. Çok basit bir mantıkla siz bile yapabilirsiniz. Ve baştan da görebildiğiniz üzere bu video final videosu olacak ikinci hapishanenin. Bakın eğer üçüncü hapishane gelirse onlardan sonradan bakacağız. Ama ilk önce ne yapmamız lazım? Alabileceğimiz her şeyi bir alalım tabii ki. Çünkü çok fazla paramız var. Ve dediğim gibi bunları sakın hileyle falan yapmadım ya, öyle sanmayın. Kendi şeylerimle yaptım. Zaten göstereceğim onları nasıl yapacağınızı ve tamamdır. Şu an hücremizi olabildiğince büyüttük. Maksimum boyuta getirdik ve gerçekten bayağı bir büyüdü gördüğünüz gibi. Şimdi buraya alabildiğimiz kadar eşya alacağız sürekli. Hemen şu her şeyi alacağız abi bugün. Artık oyunu komple bitiriyoruz. Final bölümündeyiz. Hazırlıklı bitirelim. Hemen şu kahvemizi buraya koyalım. Şu an bir dakikamız var. Öğle arasındayız. O yüzden rahat rahat koyabiliriz. Mesela burada kocaman bir masa gibi bir şey var. Vallahi bilmem ne olur ama bunları koyalım. Bunlar önemli. Ondan sonra oyundaki işte ne bileyim şeyleri falan da alacağız. En pahalı kılıçlar, çantalar, ağırlıklar hepsini alacağız abi bugün. Bugün oyunu komple bitiriyoruz. İçinden geçeceğiz resmen. Siz de ne yapıyorsunuz? Bunca emeğin karşı olarak beğenmeyi unutmazsanız gerçekten beni çok sevinirsiniz. Ve eğer sizden bakın şunu istiyorum. Direkt size abone olun demeyeceğim bu sefer. Eğer benim bu kanalda ikiden fazla videomu izlediyseniz demek ki videolarım hoşunuza gitmiş demektir. O yüzden eğer dediğim gibi ikiden fazla videomu izlediyseniz sadece abone olmanızı isteyeceğim. Yoksa abi abone olma olmayın, sıkıntı yok yani. Hemen şöyle büyük buzdolabına koyalım. Bunu hep almak istemiştik. Paramız yetmemişti ama zamanında. Artık paramız yetiyor. Hemen bunu da buraya koyduk. Ters koyduk. Bir şey olmaz. Şimdi abi on altı saniye kaldı. Birkaç şey daha alalım. Şöyle hemen bir bitki almak istiyorum şuraya hızlıca. Tamamdır. Bitki de şuraya bir yere koyalım. Son bir şey daha alalım. Daha almaya devam edeceğiz zaten. Şu an zaman yetmediği için alamıyorum. Tamamdır. Güzel. Aha da bir sonraki bitki de aldık. Şimdi burada daha düzenleyeceğiz. Sıkıntı yok o yandan. Hatta şöyle buzdolabını bir düzenleyebiliriz aslında şu an abi. Sanırsam şöyle koymam lazım. Aynen. Ya abi yine yanlış oldu. Heh tamamdır. Artık göre buzdolabımız var. Ve her şey yolunda mı diyor. Her şey yolunda kardeşim. Sıkıntı yok. yüz kırk para veriyor ama önemli değil zaten. Göre on altı bin beş yüz paramız var. Şimdi oyundaki her şeyi, en iyi kazmayı, en iyi çantayı, en iyi ağırlıkları alacağız ve artık oyunu bitireceğiz kardeşim. Hadi bakalım. Şimdi yemek almayacağız. Zaten yemeğim var. Hemen şöyle bir üst seviye kazmaya geçiyoruz ve artık o kadar fazla indirim yapıyorlar ki gördünüz değil mi? üç bin paradan üç yüz doksan paraya çık düştü abi. on kat düşüyor şu an. Şaka gibi. Daha var mı ya? Abi yüz güçlü bir kazmaya geçtik şu an. Hala veriyoruz. Ne oluyor oğlum? Ve tamamdır. En iyi küreğe artık geçtik. Bu kürek en iyi kürekmiş. Toplam kazma gücümüz yüze ulaştı. Ve bunu sadece üç yüz dört yüz paraya aldık. Normalde üç bin parayken bize indirim yapıyorlar sağ olsun. Çünkü abi her şeyimiz abi artık saygınlığımızı arttırıyor buradaki. Hadi bakalım bu kazmanın gücünü merak ediyorum. Ay vallahi heyecanlandım ha. Hiç bu kadar param olmamıştı bu oyunda abi. Hemen şöyle şuraya hızlıca bir açalım ve şu en sonki videoda biliyorsunuz en alta zaten gelmiştik ve şöyle kazdığım zaman bir şey diyeyim mi? Aşırı hızlı kazıyor bu arada. Jet gibi kazıyor abi. Çok iyi. Oğlum bu ne? Şuna bak, tık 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 tık. Beklemiyor bile. Abi çok iyi bir şey almışız harbiden. Dur dur dur. Daha çanta manta da alacağız. Onlar da önemli. Şunları toplayalım yavaştan hatta. Şimdi şu an şeyi almadım. Onu birazdan alacağım zaten. Pusulayı. Çünkü abi pusulasız artık bitirmenin mantığı yok. Çünkü çok büyük yaptılar büyük ihtimalle burayı. Hatta açıkçası size yalan söylemeyeceğim. Videodan önce baktım. Böyle bu oyunu bitiren kişiler kaç saatte bitirmiş diye. Çünkü açık konuşmak gerekirse eğer tam olarak bilmeden video çekersem ya final videosu çok kısa olacaktı ya çok uzun olacaktı. Fakat şunu fark ettim abi. Bir kişi bile bulamadım oyunu bitiren. Evet ciddi ciddi abi bir kişi bile bu oyunu bitirmemişti abi benim anladığım kadarıyla.
Ve böylece aslında bu oyunu bitiren ilk kişilerden birisi olacağız. Hemen şu her şeyi toplamaya tabii ki de devam edelim. Baksana abi iki saniye mesela yukarıdaki her şeyi kırabiliyoruz. Oğlum bu kürek çok iyiymiş. Daha bir sürü çanta alacağız, enerji alacağız. Sonra e, ne alacağız? Hızlı yukarı çıkma falan alacağız. Onların hepsini bitireceğiz. Eşyalarda da alamadıklarımız var. Halledeceğiz. Sıkıntı etmeyin abi. Çok iyi bu arada ya. Şuna bak. Tertemiz ede de gidiyoruz resmen. Şuna baksana direkt aşağı kadar geldik ha. Vallahi öylesine kazdım sadece burayı. Toplamıyorum bile eşyaları gördüğünüz üzere. Ama ona rağmen tık diye aşağı indik. Dur o zaman ya. Buraya bir düzenleme yapalım abi. Şu an şey yapmayacağım. Ee, aşağı kazmayacağım. Tüm eşyaları aldıktan sonra aşağı kazmaya devam edeceğim. Ondan önce bir adam akıllı şöyle bir düzen yapalım. Harbiden çünkü düzeni çok kötü buranın. Şimdi şöyle geldiğim zaman abi. Buzdolapları bence burada olması mantıklı mı? Mantıklı. Yalan yok. Hızlıca buradan alabiliyoruz. Ya da şöyle de yapabiliriz aslında. Buraya da koyabiliriz ama çok kötü durur. O yüzden ben abi buraya koymaya devam edeceğim. Ama şöyle yapalım biliyor musunuz bak. Şunu şuraya koyalım. Şu kahve makineleri farklı yere koyacağım. Şöyle biraz zaten küçük bir şeyler olduğu için abi. Hop bunları şöyle hızlı şuraya sığdırırız. Bunlar işte bize enerji verecek. Her gün bir kez kullanma hakkımız var bunları. O yüzden bunlar da tabii ki önemli. Şöyle büyük buzdolabı da hemen diğerinin yanına koyuyorum. Hop şöyle koyalım tamamdır. İki tane buzdolabımız hazır. Ondan sonra koltuğumuzu şöyle köşeye koymak istiyorum. Bu köşeye bayağı bir yakışacaktır diye düşünüyorum. Ama aa koyamıyorum oraya. Niye be? Sanırsam şu şey yüzüne dur bakayım. Şunu bir kaldıralım şuradan. Bir tane minik masamız var burada çünkü. Abi çok fazla eşya var ve daha fazla eşya gelecek. Öyle bir sıkıntı var. Ve şunu şöyle koyduğum zaman tamamdır. Güzel duruyor. Sonra burada bir çalışma masamız olsun. Aynen bu şekil. Tamamdır. Çalışma masamız da burada. Sonra ee, şu an şey gelecek. Gardiyan gelecek. O yüzden bir dikkat edelim. Sonra normal masamızda abi şöyle oturma yerinin hemen önüne koyalım. Burada işte çay kahve koyacağım zaman buraya koyarız. Sonra çiçekleri etrafı süslemek için kullanacağız. Hemen şöyle bir tane şuraya çiçek koyalım. Ondan sonra bunlar önemli kardeşim. Oksijen veriyor bize. Hemen şunu şuraya koyalım. Bir tanesi şuraya iyice köşeye gelsin. Sonra girişe koyalım bak. Şimdi gardiyan geliyor. O da oksijen alsın kardeşim. Onun da hakkı var. Ardından sonra şunu da şuraya koyduk mu? Şunu daha güzel bir yer buluruz gibi. Burası çok güzel olmadı çünkü. Bunu da oturduğumuz yerin yanına koyduk mu? Çok güzel. Şu an düzene oturtturduk gibi. Aynen mis gibi. Şimdi kardeşim bir ses mes duymadım. Bana para vermene gerek yok. Ben para vereyim kardeşim ya. on beş bin param var. Videonun dediğim gibi ilerleyen kısımlarda bu kadar parayı nasıl yaptım anlatacağım. Çok basit bir taktikle siz de yapabilirsiniz. Şimdi abi yemek almaya gerek var mı? Alalım birazcık. Bir de stok yapalım ya. O kadar şeyimiz var çünkü. Şimdi bunu artık alamıyoruz. Sonra ip varmış. on üç para sadece abi. Ver. Ver kardeşim. Bu hemen diğerini verirken ben de buradan abi çantamı değiştirmek istiyorum. Hızlı hızlı. O geçene kadar ben de hızlıca çantamı alayım. Sonra buradan daha hızlı ayakkabı varmış. Alalım bunları. Al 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 al. Çabuk. Son bir şey de alıp gideceğim. Çünkü sonra sıkıntıya giriyoruz. Hatta gireceğiz büyük ihtimal sıkıntıya. O yüzden ben direkt gidiyorum abi buradan. Daha alacağımız bayağı bir şey var. Şu an ip aldık. Çantamızı yirmi beşe çıkarttık ve daha da çıkartmaya devam edeceğiz. Öğle arası gelince bayağı rahat oluyor. Çünkü çok fazla süremiz oluyor ama şu an yapacak bir şey yok. üç dört tane alıp anca gidebiliyoruz ve tamamdır. Hadi bakalım kazmaya devam abi. Şimdi aşağı inelim. E dediğim gibi zaten şu an daha pusulayı almadık. O yüzden ne tarafa doğru kazacağımı bilmiyorum ama en azından açalım bir yerleri ya. Bir şey olmaz zaten abi. Şöyle hızlı hızlı baksana abi. Harbi diyorum saniye başı metre metre ilerliyoruz ya. Biraz zorlasak kendim de bulurum bu arada açık konuşmak gerekirse artık ama. Yine de abi ben pusula alacağım. Parayı boşuna yapmadık. Uğraştırdı birazcık, yalan yok. Bir yirmi dakika uğraştım. <laughs> Artık bir sürü bitkimiz olduğu için bir sürü de aslında şeyimiz var. Zamanımız var gördüğünüz gibi. üç dakikada falan geliyor gardiyan abi. Şöyle hızlı şunları kıralım. Enerjimiz bitmiş ya ama buradan da yukarı çıkmak sıkıntı ya. Buraya daha kolay bir yol yapmam lazım. Şunları bir alayım da çıkamıyorum. Ha, şurayı bir açacağım abi. Çünkü bulamıyorum yolu ya artık kardeşim. Ya bizim de dertlerimiz var, anlatabiliyor muyum? Bunlar önemli dertler. Baksana şuraya. Önümü kapatıp duruyorlar. Yerimize dolmuş. Bazı arkadaşımız şey demiş.
Gece sessizliği olduğu zaman abi oyunda zaten kazı yapabiliyormuşuz. Ben Keko gibi ne yapıyordum? Direkt gece olunca yatıyordum bu oyunda. Ama onu yapmaya gerek yokmuş açıkçası. Ee, şimdi şuradan bir ne içelim? Kahvemizi alalım mı? Ya da yok, kahve değil de yemek alalım bir tane random direkt. Şimdi şuraya bir kazacağım. Yukarı çıkarken çok sıkıntı oluyor. Bulamıyorum kardeşim. Ben sevmiyorum böyle şeyler. Şöyle rahat rahat geniş geniş olsun ya. Bunları zaten yavaş yavaş patlatırız da. Ha şöyle ya, geniş geniş. Bildiğin krater açtık buraya yanlışlıkla ama olsun. Şurada ışık atalım hatta birazcık. Ya bunları keşke dediğim gibi otomatik toplayan bir şeylerimiz olsa ya. Şu an en büyük sıkıntılardan birisi o. Şöyle baktığımız zaman bak az çok yollar belli olmaya başladı, fark ettiniz değil mi? Şimdi dur bakalım abi. Gardiyan gelsin, ilk işim pusulayı almak olacak. Artık pusulayı alalım. Hop şunları da şuraya koyalım. Abi çok iyi be. Vallahi var ya. Size zaten dediğim gibi göstereceğim o para kasma taktiğini. Bence yapın, bilmiyorum. Açık olmak gerekirse bence oyunun başında da yapmayın. Çünkü biraz daha oyunun başında oyunu oynayın abi ama ilerleyen kısımda kesinlikle bu vereceğim taktik kullanmanızı öneririm. Şimdi hızlıca bir girelim abi içeri. Ama şimdi gece sessiz de olacak diyecek. Sıkıntı çıkartmaz inşallah ya. Dur bakayım, ben bekleyeceğim burada. Tam bir gece sessizliği olsun. üç saniye var çünkü gece sessizliği olmasına. Bir şey dedi mi? Tamam, bir şey demedi. Sıkıntı yok. Alsın paramı. yüz para verdi. Ama aa bak, satış yapacağımız elemanlar uyudu. Geri uyanacaklar mı şimdi bunlar? Dur bakalım. Beyler uyanıyorsunuz mu? Neyse, uyanmıyorlarsa da ben pusula almaya giderim bari. Hemen şuradan pusula alalım. Sonra alabildiğimiz kadar ışık mışık alalım. Bunlar önemli. Sonra zaten ne kalmış? İki tane koltuk kalmış abi ha. Harbi diyorum. İki tane koltuk kalmış sadece. Tamamdır. Bunu da aldık. Muhafız da gelsin, sıkıntı yok. Ya uyuyalım ya. Bu gece uyuyalım. Bu gece kazı yapmayacağız. Yarınki gecelerde kazı yaparız. Şu an bir sabah oldu ve tamamdır. Şimdi C'ye bastığım zaman abi kuzey ne tarafmış? Ve harbiden de aslında doğru tahmin etmişiz. Su tarafa doğru gitmemiz gerekiyormuş. Tamamdır. Küreğimizi alıyoruz ve aha not gelmiş. Motorlu tekne kullanmak çocuk oyuncağı. Gazı kökle doğu yönel. Adada olabileceğin hızlı uzaklaş. Biraz ileride daha büyük bir gemi seni alacak ve özgür olacaksın. Abi gemiyle kaçacağız bu sefer. Hadi bakalım. Hemen şu aşağı indik ve bu tarafa doğru gitmemiz lazımmış. Kaz abi kaz. Hadi bakalım. Az çok doğru tahmin etmişiz bu arada ilk videoda. Gerçekten de. Hemen şu hızlı hızlı kıralım. Şunu da tabii ki toplayalım ki yoksa yürüyemiyoruz abi. Bunlar önümüzü kapatıyor. Baksana mesela şu an bir yerlere çarpıyor ama nereye çarptığımı ben bile bilmiyorum. Hemen şöyle e, ışık atalım buralara birazcık. Zaten sınırsız para. Çok güzel bir şey. Gerçekten. Keşke gerçek hayatta da olsa. <laughs> Ya arkadaş sürekli şeyim bitiyor ama benim ya. Şurada bari çıkarken toplayayım da geri inerken sıkıntı çıkartmasınlar. Şuna bakar mısın? Çok iyi değil mi ya? Harbi çok iyi. Şimdi ne yapacaktım ben? Bir tane kahve içelim mi buradan? Aa zaten yemeğimiz yokmuş. İlla kahve içeceğiz. Ay pardon. Pardon yanlış yaptık. Ne yapacağız? E mi basacağız? Heh, X'e basınca fullüyor. Okey. Şimdi buradan devam. Şöyle hızlı hızlı let's go let's go let's go let's go. Seri. Eşya toplamaya gerek yok. Burada bir duvarla karşılaştık. Hayırdır? Hayırdır abi, hani on beş metre buraya gidecektik. Şimdi bir daha kontrol ediyorum. Aynen bu tarafa diyor. Sanırsam sağından devam edeceğiz o zaman ya. Aynen öyle olması gerek herhalde. Ama şöyle birazcık temizle temizle gitmek zorundayım. Çünkü geçemiyoruz yoksa. Her şeyi aldık ve hala beş yüz tane dolarımız var abi. Zaten şeyi tuvalet kağıdını söylemiyorum. Tuvalet kağıdı sınırsız da. Bayağı bir dolarımız var harbiden. O zaman şöyle yapalım. Tahmin edin sizce bu parayı nasıl kastım? Bakın gerçekten aklına gelecek olacaklar var mı? Merak ediyorum açık olmak gerekirse. Bu arada zaten enerjiyle alakalı her şeyimiz bittiği için yukarı çıkacağım ve gardiyanı çağıracağım. Bakalım gerçekten ciddi ciddi tahmin edebilenler çıkarsa helal olsun vallahi, bilmiyorum ama. Şimdi son bir eşyamız kaldı. Ee, şu yandaki abladan, depodan almadığımız. Görüyorsunuz zaten az önce koltuk almıştık. Koltuğu hemen şöyle koyalım.
Burada artık takipçiler gelirse hop buraya tuttururuz abi. Mis gibi bir sürü yerimiz oldu. Ve onun dışında yapacağımız bir şey yok. Tamamdır, gardiyan gelebilir. Hemen gardiyan gelsin. İlk önce koltuğumu alsam ya. Bilemedim vallahi. Şu an koltuğumu alsam daha mantıklı olur. Neyse şu eşyamızı koyalım da bir iki de önce. Her türlü zaten hepsini alacağız. O yüzden sıkıntı yok. Sadece şu an sıralamayı birazcık e, kaçırıyorum açık konuşmak gerekirse. <laughs> Gel bakalım gel, yüz on yedi. Hiç önemi yok. Bedava. İstiyorsan benim için sıkıntı yok kardeşim. Eyvallah, teşekkür ederim. Bizim yemek almamız lazım ama kesinlikle ya şu an. Bayağı bir depolamamız lazım. Yalan yok. Hemen şöyle alalım abi bu arkadaştan. Şöyle bir tane alacağım. Ondan sonra bir tane şöyle ipimizi upgrade edelim. Ya bunun keşke daha hızlı şey olsa, yolu olsa. Şöyle çantamızı sarırsam artık maxlıyoruz herhalde. otuza çıkıyor kapasitemiz. Aynen. Sonra dumbbell alalım abi. sekiz para zaten sadece. Sonra bakıyoruz. Oo, daha da iyi bir çanta var. otuzdan kaça çıkacak be? Bayağı bir arttı harbiden. Güzel. Tamamdır. Şu an otuz beş kapasitemiz var, eşya kapasitesi ve çok çok daha hızlı yukarı çıkıyoruz. Çok güzel. Daha alacaklarımız var ama hala almaya maalesef yetişemiyoruz. yirmi saniye yirmi saniye süre veriyorlar sadece bize çünkü. Şu an baksana yemek almayı unutuyorum abi. Daha doğrusu unutmuyorum da işte zaman kalmıyor yemek almaya. Neyse şuradan devam. Şunları giderken alalım da sonra çarparsak kaçarken falan sıkıntı çıkartmasınlar. Şu an öğle arası zaten olmasa daha fazla var. Sıkıntı yok. O süreden sıkıntı çıkmaz bize. Ve abi galiba harbiden bu ne oğlum? Karman çorman. Buraya bir tane dinamit atmak zorundayım. kırk beş saniye kaldı. Abi koş ama. Koş reis. Benim önümü kapamayın. Ne kadar hızlı çıkıyoruz? Yine yavaş çıkıyoruz be bu arada ya. Aşırı hızlı çıktığımız söylenemez açık konuşayım. Bir tane dinamit atıyorum ve zaten bütün süre bitiyor. Harbi sıkıntı ya. Neyse patlattığımız iyi oldu orayı. Şimdi bir de daha fazla eşya alacağız ya. Onları alıp öyle devam edelim. Hop bunları koyduk. Sonra bunu çevirdik. Okey. Gel bakayım gardiyan. Yanlışlıkla on üç tane eşya bulmuşum bile. O kadar hızlı buluyorum ki gerçekten şu an. Şimdi full yemek alacağım. Önce bir yemeği artık maxlamam lazım abi. Hemen şöyle bir tanesini verdik. Buraya koyduk. Ya gitme hemen işte be. Hemen gel bir daha. Arkadaş hemen gidiyor. Bir daha animasyonu sokuyor bizi. Baksana bir para verdiğim için çok daha hızlı alıyorum artık. Çünkü sadece bir para veriyorum. Bu gerçekten daha mantıklı olmuş ya. Normalde işte beş altı para verdiğim zaman abi tık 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 sayıyor. Bunda ama öyle bir şey yok. Direkt abi aldığı için çok daha hızlıyız bunda her türlü. Hemen bu yemeği de buraya koyduk. Tamam mis. Abi çok iyi. Vallahi sizden bu bölüme manyak bir beğeni bekliyorum ya gerçekten. Eğer bu oyunun daha fazla videosunu istiyorsanız bunlar önemli. Ve tamamdır. iki dakika sonra tekrardan öğle arası olacak. Ona dikkat ederek devam edebiliriz. Let's go. Şöyle şunları çarpmamak için artık toplayacağım bunları abi. Az önce bayağı bir sıkıntı çıkarttı. Korkmaya başlıyorum. Şöyle şurayı biraz genişletelim. Burada bir sıkıntı var. Tamam. Şimdi şöyle baktığımız zaman hala bu yönde gitmemizi istiyor. Okey. Zaten burayı az önce patlattığımız için buradan devam edebiliyoruz. Ve harbiden gidiyor ya. Bayağı gidiyor abi. Şu an sağ taraftaki görevi hala yapmamışız. Yani on beş metre ilerlememişiz gözüküyor. Bakalım ne zaman olacak. Ve ee, burada yol yok. Burada da yol yok. Kuzey burası. Bunu mu patlatacağım acaba? Patlatayım mı? Bir şey olur mu ki? Şu an süre bilmiyorum. Ee, birazcık az kaldı. Öğle arası olacak çünkü abi. Şu an normal süre saymıyor. Öğle arası olma süresi sayıyor. Bir buçuk dakika sonra öğle arası olacak ya. O yüzden patlatmaktan birazcık korktum açık olmak gerekirse. Ama orada başka yol yok ya. on beş metre kuzey dedi. Yanlış bakmıyorum değil mi? Bakayım. Evet abi. Batı, west. Vahşi batıdan batı, aynen tamam bura. Allah Allah. Vallahi çözemedim abi. Orada hiçbir yol gözükmedi çünkü gerçekten de. Neyse sıkıntı yok. Buluruz her türlü. Patlata patlata. <laughs> Hemen bir gardiyan gelsin. Biraz daha alışveriş yapalım. Artık son depodaki eşyayı da alalım da. Orada bir bitsin, kafamızdan kurtulalım oradan. Şimdi burada üç tane yemeğimiz var. Sonra kahvemiz, çayımız, bir sürü eşyamız var. O yüzden Yemek almaya gerek yok. Ben kendim su içeyim yeter. Hala bana para veriyor. Ne kadar iyi bir insansın sen. <laughs> Vallahi helal olsun. Şimdi reis sen bir git de bakayım. Şimdi ablam senin bu paralı şeyin kalmış bir tek. Tamamdır. Şunlardan da birazcık alırım. Az almış bende. Çok az olmasa da ama. Tamamdır. Bunu da şöyle koyduk mu? Mis gibi. Şimdi. Öğle arası on sekiz saniye sonra başlıyor. Ne oluyor oğlum? Ben şunu alayım gideyim. Bir tane daha... Abi kaç tane çanta var sende ya? Hala çanta veriyor bu adam oğlum. Şaka mı? kırk oldu. elliye kadar çıkacak büyük ihtimal çanta kapasitemiz harbiden. Vay arkadaş. Şu an hem öğle arası olacak hem muhafız gelecek. Bakalım sağ taraf karıştı şu an. Ve tamamdır. Öğle arası olduğuna göre artık çıkış yapabiliriz değil mi ablam? Çıktım ben. Şimdi nasıl yaptığıma gelirsek de abi aslında yaptığım şey çok basitti. Ne yaptım biliyor musunuz? Geldim buraya. Burada işte paramızı arttırabiliyoruz ya. bir artıyor. Sonra iki, dört, sekiz, on altı böyle iki kat iki kat artıyor ya. Gittim video kaydı aldım. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? O kayıtları yavaş çekimde izleye izleye bütün hepsini abi iki katına çıkarttım. Önce birde iki oldu, dört oldu, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz. Sonra bir anda beş yüzler, binler, iki binler, dört binler derken abi böyle bir anda çok hızlı bir şekilde bunları arttırabildim. Hatta şöyle göstermek gerekirse görme. Burada bir sürü kaydımız var. Hatta size şöyle tam göstereyim. Bunları abi tek tek koydum ve yavaş çekimde hepsini izledim. Ve bu şekilde de aslında çok rahat bir şekilde iki kat para yaptım hepsi seferinde. Normalde böyle bir şey yapmayacaktım fakat şöyle bir şey oldu. Bu bölüm büyük ihtimalle final bölümü olacağını tahmin ediyordum. Zaten videonun başında da söylediğim gibi işte başından bakmıştım fakat bulamadım. Ama tahmin olarak ben bu oyunu bu videoda bitireceğimi düşündüğüm için abi buradaki her şeyi de almak istedim. O yüzden aslında böyle bir şey yaptım. Şimdi mesela yapmadığımız ne var abi? Mesela bak enerji şeyi almamıştık biz. Artık abi çok fazla enerji şey alabiliriz. Çok iyi be. Hiç yukarı çıkmadan abi bir sürü enerjimiz olacak değil mi? Abi vallahi bak bu iyi oldu abi biliyor musun? Hatta bunu acaba dolaba koyabilir miyim? Bunlar mesela ne yapıyordu? Ya bunlar kötü şeyler. Bunları atmama gerek yok ama. Bunlar mesela hiç kazanmamıştık bir şeyler bunlardan. Zaten kazanılmıyormuş abi. Yani normal abi. Ve aa ne oldu abi? Kaç kazan? otuz para kazanmışım sadece. Çöp. Geç abi. Bunlarla uğraşmayın arkadaşlar. Şimdi yapabileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu görevleri yapabiliriz abi. Şunları alalım. Evet bu garip görev. Sonra bir tane de şurada vardı ama galiba kaybolmuş o. Ya çok şu an öğle arasında yapabileceğimiz bir şey kalmadı açık olmak gerekirse. Belki yemek yiyip enerjimizi arttırabiliriz ama onu da şu an parmaklarımı görmek istiyorum. Kardeşim parmaklarım çok nadirdir benim. <laughs> Bu arada hala aranızdan beni Instagram veya TikTok'tan takip etmeyenler varsa orada takip etmenizi öneririm. Çünkü orada YouTube'un dışında çok daha farklı şeyler paylaşıyorum. Hatta bu oyunla alakalı bir spoiler aslında orada paylaşmıştım. Oradan da ismim Numan Açar. TikTok veya Instagram'ı takip edebilirsiniz. Şimdi abla sende hiçbir şey kalmadı değil mi? Bak burayı maxladık. Bunları zaten alabileceğimiz kadar aldık. Bütün raflar bomboş. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Hadi bakayım başlıyoruz abi. Şimdi sadece eşyalarımızı maxlamak kaldı. Onları da maxladıktan sonra sadece kazı yapacağız abi ve patır patır oyunu bitireceğiz. Tamam abi tamam sakin ol hadi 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 hadi. Ver çabuk bana bir şey ver. Sende bir şey var mı? Ayakkabı varmış alalım. yirmi dört paraya satıyor abi. O kadar fazla indirim yapılıyor ki. Ya maksimum indirimde aslında böylece görmüş olduk gibi beş yüz paradan otuz paraya düşüyor. Yani bin para olsa altmış para satın alacağız. Düşünün abi. Gerçekten aşırı ucuz. Harbiden yüzde yüz neredeyse indirim yapıyorlar. Hemen buradan bir tane spor çantası alalım. Enerjimiz artsın. Bu da önemli. Ve bak bu da finishlendi, tamamdır. Sadece sanırsam bir tane şey almadık şu ana kadar abi. Okey. Şu an kapasitemiz kırk beşe çıktı. Ve çok çok daha hızlıyız gibi. Bayağı jet gibi hızındayız abi. Maksimum hız zaten oyunda bu şu an. Çok güzel. Hadi bakalım. Kazı başlasın o zaman. Let's go. Şimdi direkt aşağı inelim şöyle.
Artık enerji içeceğim olduğu için de full enerji içeceğiyle basacağım. Şöyle her şeyi abi bir kırmak istiyorum. Ya kaçırdığım bir yol var mı diye bakıyorum çünkü ama. Sanırsam burayı kıracağız gibi ya. Ne diyorsunuz? Kırayım mı abi? Hadi bakalım. Hazırsanız o zaman atıyorum. Çünkü galiba buranın arkasından devam edeceğiz. Hemen şöyle Q'ya bastım ve kırk beş saniyem kalmadı yine. O yüzden ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. Maalesef bu birazcık saçma biliyorum ama. Ya bir tane dinamit atınca bile maalesef yukarı çıkman gerekiyor. Risk atmaya gerek yok hiç. Umarım başka kaya gelmez yolumuza. En azından yolun açıldığına şükrederim. Çünkü eğer oradan yol olmasaydı bayağı büyük ihtimalle farklı yollardan oraya gitmemiz gerekecekti. Labirent tarzı bir şeyler yapmış olabilirlerdi ama Allah'tan öyle bir şey yok gibi şu anlık. Ay vallahi heyecanlandım biliyor musunuz? Oyunu kaydetmeyi unutmayayım diyeceğim de abi şuna bakar mısın? Her şey o kadar güzel ki şu an. <laughs> Sadece bağırasım geldi. Benim hala şaşırdığım nokta abi galiba gerçekten de dediğim gibi bu oyunun ikinci bölümünü yani ikinci sezonunu ilk bitirenlerden birisi benim. Hatta direkt büyük ihtimalle benim. Çünkü dediğim gibi başka hiçbir video bulamadım. Hemen şuradan ağırlıklarımızı alalım abi. Biraz daha şeyimiz artsın. Sonra bakıyoruz bak bunlar satmıyor. Bu da satmıyor. Bir tek şu an yemek satan bir abimiz var. Bir daha birazcık bu abimiz hala bir şeyler satıyormuş. Dur bakalım abi. Bir tane daha satacak mısın? Bir tane daha satıyor. Alırız bir tane daha. Ama artık son olsun ya. Enerjimiz yüze çıkacak neredeyse valla. Hala veriyor. Yok bunu alamayacağım. Zamanım yok o kadar maalesef. Hemen şuradan bir kahvemizi içelim mi? Hadi içelim abi çayımızı. doksan altı enerjimiz var şu an. Sizden bir sürü enerji içeceğimiz olduğu için çok hızlı bir şekilde kazacağıma eminim. Hatta bakalım belki bu sefer de bulabiliriz bence sonu ya. Eğer hızlı gidebilirsek. Hazır mısınız? Let's go. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Şuna bak şuna şuna. Hadi devam devam. Allah. Ben şunları bir toplayayım da sonra sıkıntı çıkartacaklar bunlar bize büyük ihtimalle. Kaz abi kaz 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 kaz. Abi bura genişledi bu arada. Ben burada daraldı işte şey olur falan dedim. Yok gene genişledi burası. Diyecektim. Hadi be. Bu son kayalardan birisi olabilir bak. Güzel. Hatta belki bu kayanın etrafından bile dolaşabiliyoruzdur. Bilmiyorum, deneyeceğim şimdi. Şunları bir toplamam lazım. Geçemiyorum yoksa. Sürekli bir yere çarpıyorum ya. Tamam tamam bunun etrafında dolaşabiliyoruz. Hala gidiyoruz oradan. Bu ne? Abi bu on beş metre neymiş oradan ya? Tamam buralar duvarlar zaten. Birazdan enerji içeceklerini içmeye başlayacağım. Şu an enerjim azaldı. Yine bir kaya geldi buraya ve abi vallahi bulduk. Tamamdır, hemen burayı bir açacağım ilk önce açabildiğim kadar. Şöyle bir emin olalım buranın olduğuna. Evet. Harbiden de burası. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? Dinamiti patlatıyoruz. Terk edilmiş tünellerden merdivene bul diyor zaten. Görevde gördüğünüz gibi değişti. Şimdi buraya bir dinamit atıyorum. Hemen şöyle Q'ya bastım ve yukarı kaçmam lazım. Bir sonraki seferde hemen bunu alacağız artık. Kaçıyoruz abi. Burada yani maksimum ip seviyesi bile baksana bu kadar hızlı çıkartabiliyor sadece bize. Gerçekten maksimum ip hiç düşündüğüm gibi değilmiş abi. Ben zınk diye çıkarız sanıyordum. Hemen şunları alalım. Vallahi heyecanlanmaya başladım abi. Ya ilk bölümde bu kadar heyecanlanmamıştım sanki ben ya, bilmiyorum. Bunda çok daha fazla uğraştırdı çünkü gerçekten. Kaç bölüm sürdü ya ikinci sezondan kaçabilmek? Galiba iki bölüm daha uzun sürdü ya da bir bölüm, emin değilim ama her türlü çok daha uzun sürdüğüne eminim. Abi korktum ben var ya, halıyı toplayamadım. E'ye basıyorum basıyorum saymadı ama neyse sıkıntı yok. Son eşyamızı artık buradaki muhafızımıza satabiliriz o zaman. Yemeğimiz var mı? Varmış yemeğimizde. Hemen bunu da aldık. Ve baba kaçar kardeşim. Şöyle suyumu da içeyim de ben bir son kez. Merhabalar. O bıyığına kurban. Ben daha beni göremeyeceksin buralarda. Yarın ben yokum. Baba tahliye. Hadi bakalım. Yemek almayacağım. Sadece şuradan abi maxlamak istiyorum. Başarım veriyor çünkü o maxladığımız zaman. Şöyle baktığımız zaman bak hiçbirden bir şey alamıyoruz. Bir tek bu arkadaş bir şeyler veriyor. Ama sen de bitir artık be. Kaç tane daha vereceksin abi? Veriyor musun hala? Tamamdır. Artık bu da bitti gördüğünüz üzere. Burası zaten bitmişti. Hadi bunları da isterseniz alalım sizler için. Kırmayalım sizlere. Ve burada zaten hiçbir şey yok. Yemek var. Hadi senden son kez yemek alacağım be oğlum. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar hakikaten Fikri, Fıtrat, Fıtrat, Fitrut. Garip garip isminiz vardı zaten hepinizin. <laughs> Ay heyecanlandım şu andır. Like attığınızı hissediyorum. Adamsınız. Bak şu an Mehmet adında birisi bildirimleri açtı. Teşekkür ederim Mehmet. Ve ben gidiyorum. Hadi bakalım. Let's go. Şunları toplamayacağım. Bir sürü eşya var ama hiç önemli değil. Hemen buradan geldiğim zaman aha da kırdık ve selamun aleyküm. Göbe yine kanalizasyon borularındayız. Şimdi buradan yine abi şeyi bulmamız lazım. Çıkıştaki merdiveni bulmamız lazım. Eski oyundakiyle aynı mı acaba be? Değildir bence. Dur bakalım. Şu an random deniyorum. Zaten bir önemi olacağını sanmıyorum. Burası değilmiş. Her türlü buluruz ya. En fazla ne kadar karışık olabilir değil mi? Bakayım birazcık karışık olabilir evet. <laughs> Bu kadar sağdan değil de o zaman soldan gidelim. Belki soldandır. Birazcık karanlık çünkü zaten burası. Hop sağ yaptık. Ee, buradan başka bir tane çıktı. Başka birini buldum abi. Kullan diyorum. Çünkü bilmiyorum orada merdiven değildi. Başka bir merdivene gittiğime eminim şu an ve evet tekrar gibi arabanın olduğu yere geldik. Bu sefer farklı bir arabamız var. Hemen şöyle sigortayı yine attırıyoruz abi. Hepsi şöyle aç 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 aç. Bir de en baştakini aç, sonra bunu aç. Tamamdır. Hemen şöyle arabaya da biniyoruz ve oh oğlum direkt direkt kapımızda. Direkt kapımızda ne oluyor? Bas bas bas. Bu sefer galiba biraz daha zor olsun diye direkt kapıya koymuş bak. Geçenki bölümde abi işte buradan mesela helikopter alarak kaçmıştık. Bu sefer gemiyle kaçacağız. Dur bakalım. Gemiden şu an uzaklaşıyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum ama yanlış yönden mi gittim ben ya? Neyse bir şey olmaz. En kötü geri döneriz. Ama harbiden hiç mantıklı yerlerden gidiyormuşuz gibi durmuyor diyecektim. Abi polis arabası geldi, korktum. Bunlar çok garip hareket ediyor. Baksana bak bak bak. Birbirlerinin üstüne kırmışlar. Aracın dayanıklılığı biraz düştü çünkü çarptık. Sıkıntı yok. Ama kesinlikle polis arabasının sayılarını arttırmışlar abi. Ay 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 çarptık çarptık. Aman aman aman. Aman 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 korkuyorum şu an. Grafikler çok garip abi. Harbiden korkutuyor şu an. Hadi bakalım hadi. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Tamam dört yüz metre kaldı. Yakınlaşıyoruz şu an. Bayağı bir yakınlaşıyoruz. Hadi bakalım. Koş abi koş. Bak gemi sağ tarafta bir gemi var ama o mu bizimki bilmiyorum. Galiba değil, yüz elli metre kaldı. E ha bizimkinin şeylerini gördüm abi. Çok güzel. Hemen şuradan şöyle aç burayı da ve kardeşim ay Allah'a emanetsiniz. Baba botla kaçıyor. Umarım ki bir daha hapse düşmeyiz. Tekrar hapishaneden kaçmaya başlanan üç saatte kaçmışız. İlk hapishanemizden iki saatte kaçabilmiştik. Böylece bir buçuk saat daha uzun sürmüş. Vay be arkadaş. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzun sonuna geliyoruz. Sizden dediğim gibi çok güzel bir beğeni bekliyorum. Emeğimi karşı olarak beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve yeni videolar geldiği zaman da bildirim almak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Vallahi rahatladım ya.